Turgay Güler, Dayan Kemal, Çipras seni iktidar yapacak. İddialı bulanlar olabilir ama Yunanistan'da Syriza'nın zaferi 2002 yılındaki AK Parti zaferine ne kadar da benziyor değil mi? 2001 Türkiye'sini gözünüzün önüne bir getirin. Ekonomi berbat, itibar yok, istikrar yok, umutlar tükenmiş, açlık, sefalet. Esnaf eylemleri, bebeğine süt alamayan annenin intiharı, rehin alınan hastalar, ilaç kuyrukları. Pazar yerlerinde çöplerden çürük sebze meyve toplayan garibanlar, gecenin bir vakti halk ekmek önünde uzayıp giden kuyruklar. 1 milyar dolar için IMF kapılarındaki rezillik de cabası. 2001 böyle bir Türkiye'ydi. 2015 ise öyle bir Yunanistan. Erdoğan IMF'yi Türkiye'den kovacağız diyordu. Çipras da ödemeyeceğim anlamına gelebilecek ifadeler kullandı. Yoksullara kömür, gıda gibi sosyal yardımlar Çipras'ın da seçim vaadiydi. Dahası var, Çipras da İsrail'den pek haz etmiyor. Neyse uzatmayalım, istersek örnekleri daha da çoğaltabiliriz. Biz şimdi gelelim asıl meseleye. Kemal Bey Çipras'ın galibiyetine çok sevindi. Sol bir partinin Yunanistan'da iktidara gelmesi Kemal Bey'i umutlandırdı. Komşu da pişer, bize de düşer inancında. Üzgünüm, maalesef düşmez. Zira CHP sol bir parti değil ki. Kemalist, faşist bir parti. Kaldı ki bugünkü Yunanistan'ın halinden daha beter bir Türkiye'de 2002 yılında iktidar olamamış bir parti. Çipras'la Kemal Bey arasındaki farkları sıralamaya kalksak bu köşeye sığmaz. Kemal Bey IMF'yi sever. Hatırlayın, son taksit ödenirken olup bitenleri, kömür gıda işlerine karşıdır. Bu tür sosyal yardımları hep aşağılamıştır. Halkın değil, sermayenin, patronların yanındadır. Göbeğini kaşıyan bidon kafalı dağdaki çoban, tüm bunlar CHP düşüncesinin literatürümüze kazandırdıklarıdır. İsrail'le her şartta iyi ilişkiler içinde olmak ister. Nasıl olacak peki? Hatırlayın, son genel seçimde Dayan Yorgo CHP iktidara geliyor, Yunanistan'ı kurtaracak diyordu. Yorgo dayanamadı. Yunanistan battı. Kemal Bey Yunanistan'a sıra sizde der gibi. Sanırım Çipras'tan Dayan Kemal seni iktidar yapacağım demesini bekliyor. Çok bekler. Öyle ya, bir yandan sol bir partinin Yunanistan'daki zaferi sizi umutlandıracak, diğer yandan sağcı isimleri milletvekili adayı yapacaksınız. Peh ki peh. Ve son bir not, Çipras'ın bu kadar borç yükünün altından kalkabilmesi zor görünüyor. Umarım başarır. IMF'ye yönelik restini fazla ciddiye almamak gerek. Onunki bir tavır. Kuzu kuzu ödeyecek, başka yolu yok. Eğer arkasındaki halk desteği devam eder, kendisi de dik durmayı başarabilirse faiz lobisini o da yenebilir. Ama biraz zaman alacak. Tüm bunlardan sonra geriye bir tek İsrail kalıyor. Yahudi lobisiyle baş edebilecek mi bekleyip göreceğiz. Teslim olursa kaybeder, haberi olsun. Turgay Güler, Akşam.